İyisin, iyisin Zalo. Baya bir toparlandın ha Zalo. Dağların Zalosu. Ne oldu Rain? Dumo. Dumo, aslında seni biraz bırakmak lazım. Keyfin yerine gelmesi için seni biraz bırakmak lazım. Şu sise bak. Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Dumo Bey. Ya bakayım sen bir gez. <laughs> Gönül isterdi ki Dumo'yla Karabaş onları da bırakalım. Bakın Beraz'la Dumo. <laughs> Beraz Dumo'nun yanına gitmeye çalışıyor. Gel Peris, gel seni de bırak. Gel gel gel. Gel, tabii ki de seni bırakacağız. Sen de güzelce bir Dumo Bey'le. Dur dur dur. Yavaş yavaş. Ha, hadi. Bak. Bak kapı. Kitlemesen var ya kapıyı. Direkt oradan çıkmaya çalışacak yani. Değil mi burada? Ah bak bak. Bak.
<laughs> Ay koçum benim. İyi artık o da anladı. Hani zindanda artık bir şeylerin geçtiğini. <laughs> O da anladı ve koşuyorlar. Periz Bey. Periz Bey. Onlar gelsin bakalım. İyi, Karabaşı buraya aldık. Daha artık biraz rahatça buradan oraya, oradan buraya gelebilir. Hançer. Gölge. Ne oldu gölge? Seni bakalım mı gölge? Bakalım mı? Harço. Harço şu ne? Dur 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 dur, tam dur. <laughs> Gördünüz mü manyakları? Ben hep diyorum yani Dumanla Beraz asla düşman olmazlar. Asla. Periz. Periz. Ne yapıyorsun Periz? Hadi gel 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 gel. <laughs> Koş. Koş Periz koş. Dur hazır. Duman dışarıdayken. Değil mi? Neyse siz biraz ileri git. Biraz ileri git. Ben senin kulübeni yapacağım değil mi? Periz hayırdır Periz? Lütfen dışarı çıkma. Zorlamayalım. Lütfen zorlamayalım.
<laughs> Pani buralarda tutamayız ya. Pani iyi ki de götürdüm ya. Bak mesela şu an Duman Beraz buradalar. Bak Duman sağa sola yani sataşmak için bir şeyler arıyor. Havalar soğuk. Dikkatli olmak lazım. Koş. Koş, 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 koş. Gölge de Dumandan çekindi. Duman Efendi bir iki defa böyle baskınlık kurdu. Gölgeyi korkuttu tabii. <laughs> Seni manyak gölge seni. Dur şu Duman'ın kulübesini biraz temizleyeyim. Zalo dışarıda. Periz, Periz. Gel gölge gel. Antibiyotikleri bitti. Antibiyotik de kışın çok sıkıntılı. Yani biraz çok fazla soğuk aldı mı da bozulabiliyor. Mesela bizimki bozuldu. O şişe artık boşa gitti yani. Çünkü belli yani. Bir etki sağlamayacaksa kullanmanın da bir manası yok. Mecburen atacağız, yenisini alacağız. Bilmiyorum hani ben diğer hayvanların bilmiyorum, koyundur, keçidir, inektir, attır. Başka hayvanların ilaçlarını bilmiyorum ama köpeklerin iğne ilaçları aşırı pahalı. Hırço. Şimdi şey hiç bırakamayız. Reyna, Zindan. Bunları bırakmamız imkansız şu an. Huzul, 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 huzul. Pepe, kuru.
Hırlama bak. Gölge gel. Gölge Beraz. Lan Beraz oynamaya çalışıyor. Ne hırlıyorsun? Gözünü seveyim gel. Gel. Gölge gel. Gölge gel. Gel sen oralara gitme şimdi. Bir şey olur. Heh. Beraz diyor şimdi sen de ele yapıyorsun. Vay ödüm koptu. Hırlıyor ya, dumanın öyle sıkıntıları var şimdi. Ya Beraz yerdeyken bir saldırır. Vallahi bizim için kötü olur. Sen gel, sen bir şey sorun çıkartacaksın. Dumo. Gel Paris. Gel Paris. Bez gel, bez gel. Bez gel, bez gel. Zalim içeride değil. Yani zalim belki de burada olsaydı duman bu enerjiyle zalıma saldırabilirdi. Değil mi Dumo? Bak şu var ya, şu hırço iğne yaptığım yer sanki hava mı almış, şişmiş mi ne olmuş? Sanki burada bir şey oluşmuş gibi yani. Beraz'da da aynısı olmuş. O iğne daha artık bir işe yaramaz. Onu atmak lazım. Yenisini istedik, bakalım gelsin. Yoksa bu sefer yani iğnelere hem boşuna para veriyoruz hem de bir etkisi olmayacak. Etkisi olmadıktan sonra ne yapacağız biz? He? <laughs> Değil mi? Be. Allah'ım ne olur duman o tarafa doğru gitmesin. Duman, duman, duman. Duman, duman. Duman, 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 duman. Be vallahi duman gidecekti. Eğer kapıyı açmasaydım duman gidecekti. Yemin ederim ikisi Beraz'a saldıracak. Dizlerimin bağı koptu. Yemin ederim ödüm koptu. Ödüm koptu, ödüm koptu.
İkisi Beraz'a saldırsa pey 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 pey. Ortalık yıkılırdı. Ben duman tam gidiyordu. Vallahi billahi duman son sürat gidiyordu yani. Eğer kapıyı açıp yukarı doğru koşmasam ne Beraz dönerdi orada bir karabaşla yan yana gelmiş. Ne Beraz dönerdi ne de duman direkt gittiği gibi Beraz'a saldırırdı. Gel Beraz. Beraz'a saldırırdı. Ya karabaşla ona destek çıkardı. Yemin ederim. Vey vey, çok büyük sıkıntından kurtulduk. <laughs> Demo. Gel gel hele bir. Sen durumu olsun. Dumu böyle düşünüyoruz bakalım. Yani şu an düşüncemiz o yönde. O yönde demo. Gerçi Beraz da olabilir de yani. Beraz'ı tam bağladım. Beraz tekrar gitti. Beraz normalde alışmış ya şu yoldan şöyle gitmeye. Karabaş normalde buradaydı. Şimdi buraya geldi. Yani Allah'tan Karabaş böyle bir şey yapmadı. Her zamanki gibi havlayıp zıplamadı. Yapmadığı için de bir şey olmadı. Periz de Periz. Bak bak biliyor bak. Biliyor ya onu bağlayacağımı. Ama gerçekten ucuz yırttık. Hem de çok ucuz yırttık. Şuna bakın. Herhalde şöyle havanın size ne kadar soğuk olduğunu anlatmama gerek yok. Değil mi Periz de Periz. <laughs> Periz ne yapıyorsun Periz? Periz o. He? Sen gezmeye mi gideceksin? Seni gezmeye mi götüreyim? Ama zaten ben seni bak götürdüm dün. Her gün her gün gezme mi olur? <laughs> Bağladım, gel gel gel, seni biraz daha seveyim. Perizimiz de perizimiz. Bak yine yaptığım yer burası sanki biraz şişlik varmış gibi.
Hava soğuk abi, ilaç da almadan hava alıyor. Gel gel, o yüzden köpeklerimizin gerçekten özellikle bu dönemde havaların eksi 25, 30, 40 derece böyle dönemde dikkat etmek lazım. Yara almasınlar. Yani ufak bir yarada hemen hava alıyor. Gorobaş. Oy bizim deli baş. Ama gidip gelip birilerine sataşıyor Demo Bey. Acayip bir otoritesi var manyağın ya. Çok fena bir ağırlık var yani çiftlikteki köpeklerin üzerinde. Harço da diyor ben sana karışmıyor ki. Sana de öyle yapıyor ki. Dimu. Dimu dimu. He? <laughs> Manyak. Hadi gel gidelim seni bağlayayım. Hadi gel, hadi gel, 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 gel. Gel gidelim seni bağlayalım. Zalim açık kalsın ta ki iyileşene kadar. Zaten gitmiyor biliyorsunuz, zalimin o özelliği var, tek başınayken asla evden ayrılmıyor. He, öyle bir kulübeye gitti ki ben dedim herhalde kulübenin içinde köpek var. Değil mi o? Zindan dediğim gibi bana bir iki gün daha mühlet ver. Seni zaten salacağım. Seni artık salacağım yani. Sen böyle bir ay gez, toz. Yavrular anne karnında iyi gelişsin. Şu kapıyı da şöyle açalım. Zalo Ağa istediği zaman çiftliğe gelsin. Zalo Ağa. Durumu gayet iyi. Toparladı. Şükür. Şu an köpeklerde çok büyük sıkıntılar yok. Zalım iyileşiyor, Harço iyileşiyor, Beraz iyileşiyor. Şu manyağa bak, şu manyağa. Tam bir deli manyak yemin ederim.
<clears throat> Sularımız yok. Yemin ederim. En büyük sıkıntı zaten o kışın. Sularımız tamamen donmuş. Mart ayına kadar su yok buradan amcamın evinden. Kendimize artık getirebildiğimiz kadar getirip idare ediyoruz. Ta ki Mart'ın ortalarına doğru. Pani! Pani atla! Pani! Pani gel Pani! Pani koş Pani! Let's go! <laughs> Let's go! Pani atla! Gel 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 gel. Bu biraz daha büyüsün, birkaç ay sonra var ya bunun çok korkunç bir yüzü olacak. Dediğim gibi vallahi havalar sisli. Hiç sabahtan beri sis kalkmamış. Hiç gideceğe de benzemiyor. Bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.